Sabri abi, müşterilerden şikayetler var.
Efendim? Neymiş abi?
WhatsApp mesajlarına geri dönmüyormuşsun.
Tamam.
Kargoları ellerine hızlı ulaşmıyormuş.
Tamam.
Ödeme atamıyorlarmış, kalp tıkanıklıkları varmış, iltihapları varmış.
Bir dakika abi, anlatacağım. Hepsini tek tek anlatıyorum. Ama günde günde beş yüze yakın mesaj geliyor. Tek tek açıp gösterebilirim. Gel abi. Bak WhatsApp. Bak sonra inandırıcı gelmiyor insanlara ya. Görüyorsun değil mi? Instagram'a girelim. Bak. İsteklerde de on tane var. TikTok'a girelim. En önemli yere. Bak. Bunun için ne yapıyoruz? Sizin işinizi kolaylaştırmak için Trendyol'a yönlendiriyoruz. Ben zaten hikayelerimi takip edin, takip etmiyorsunuz. TikTok, WhatsApp, Instagram'ı sürekli story atıyoruz. Bunları kısa kısa açıklıyorum. Eda'nın saydığı bütün şikayetleri aslında söylüyorum. Ama şunun altını çizeyim sadece. Mucize değil. Herkese aynı faydayı sağlamayabilir. Ama kardeşim yüz elli lira veriyorsun şu sirkeye ya. yüz doksan lira veriyorsun şu sirkeye ya. Yani çok bir para değil. Ama finalde sağlığına kavuşabilirsin. O yüzden lütfen Trendyol'a, hızlı kargo için Trendyol'a gir. Ben de istiyorum WhatsApp'tan cevap vereyim, komisyon ödemeyeyim. Ama beş yüz mesaja birden tek tek cevap verip de bilgileri alıp kargoyu hazırlamak zulüm geliyor. O yüzden şu an Trendyol'da güvenli bir şekilde bunu setlere ayırdık, tek tek koyduk. Lütfen oradan bilemediğiniz yerde tabii ki sorabilirsiniz, cevaplarız. Ört gale oğlum, nefesim yetmedi. Ört!